Herkese merhabalar sevgili terazi burçları, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya, aktarmaya çalışacağım. Sevgili dostum, lütfen fincanına doğru odaklan ve tüm niyet dileklerini fincanıma doğru söyle, sesli bir şekilde söyle ki doğa enerjini alsın. Hadi bakalım sizin için açılıma başlıyorum. Şöyle bir açalım bakalım, neyse haliniz çıksın falınız diyelim. Ee, şöyle göstermek istiyorum sizlere de. Bakın arkadaşlar, bu arada kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi de unutmayalım. Evet. Evet, çok güzel, çok güzel şeyler var sevgili dostlarım. Ben ekrandan gördüğüm kadarıyla belli ki güzel, bol enerjili bir fal olacak. Hadi bakalım hayırlısı diyelim. Hep beraber şöyle bir başlayalım bakalım. Arkadaşlar öncelikle bir çocuk haberiyle beraber başlıyorum. Sevgili dostum, evliysen, bir süredir çocuğun olmuyorsa, tedavi görüyorsan inşallah sana gelecek bir çocuk ya da evlat edinme durumları olabilir. Ve burada kucağına almış olduğun bir çocuğun ayaklarından tutmuş hoplatıyorsun sevgili dostum. Ee, eline otur, oturtmuşsun çünkü çocuğu. Ayaklarından da tutmuşsun. Ee, böyle üzerinize böyle sanki ışıltı yağıyormuş gibi böyle güzel böyle ışıltılar var sevgili dostum. İşte bu da bana diyor ki inşallah terazi burcu yükselen ya da ay burcu terazi olan dostlarıma bir çocuk haberi, belki yakınınızın olmuyordur. Onunla, e, onun da e, çocuk haberi yaşayacağı durumlar olabilir. Yani ha, han, hane içerisinde çocuk haberi gerçekleşebilir. Bu arada arkadaşlar bir testi var. Testiyi elinize almışsınız. Bir de böyle bıçağın sırtıyla testiye vuruyorsunuz. Genelde testi kebabı yapıldığında bilir misiniz bilmem ama Yozgat'ta genelde yapılıyordu. Yozgat'ta ben gördüm çünkü. E, testi kebabı e, oluyor. Onun böyle bir çizgisi oluyor. O çizgiye böyle e, vuruyorlar bıçakla ve testi açılıyor. İçinden kebabı boşaltıyorlar böyle. Ve burada da sevgili dostum e, testinin içi bildiğiniz çil çil altın dolu. Yani siz de bunu e, kırmaya çalışıyorsunuz. Aslında testinin ağzını açtığınızda dökülecek. Fakat siz hemen hızlı bir şekilde o altına sahip olmaya çalışıyorsunuz. Şimdi maddi kazançlarınızı biraz böyle acele etme durumlarınız olabilir sevgili dostlarım. Ama acele ederseniz tamamen testi kırılır ve her yere saçılmış olur altınlar. O yüzden biraz daha sabır işi yapın. Gıdım gıdım alın. Kazancınızı aldığınız gibi kenara da atabilirsiniz. Gıdım gıdım biriktirmeyi de gösterir burada. Ne derler? Damlaya damlaya göl olur. Ama burada parasal konularda hızlı davranmayın diyor. Biraz daha yavaş davranın sevgili dostlarım. Şimdi Evet arkadaşlar, kayığa binmişsiniz. Herkes kayık içerisinde fakat tek kürek çeken kişi sizsiniz. Yani aile içerisinde herkesin güvencesi sanki sizmişsiniz gibi insanlar sırtınıza yüklenmiş. Hadi sen yap, hadi sen yaparsın, bu işi sen başarırsın, bu şeyi sen becerirsin dermişçesine böyle küreği sizin elinize vermişler. Siz de böyle küreği sürekli asıla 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 artık yorulmuşsunuz. Şimdi bu geminin kaptanı sadece siz değilsiniz. Her zaman bir yedek kaptan bulunur. O yüzden e, aile içinde de sadece tek evlat siz değilsinizdir. Biraz da başkalarına yüklenmeniz lazım ya da e, aile içerisindeki tek ebeveyn siz değilsiniz. Yanınızda bir eşiniz de var, öyle değil mi? O yüzden bu geminin kaptanı iki kişi olur. Siz de sadece kendinize değil diğer insanların da bu küreği e, sırtlanıp onların da çekmesine müsaade edeceksiniz. Her şeyi siz yaparsanız başkaları sürekli sizin üzerinize e, olayları yıkmaya çalışır, yapılacakları yıkmaya çalışır. Hep sen yap derler. O yüzden başkalarına da iş buyuracaksınız. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar burada e, burada şöyle bir şey var. Gövdenizin bir e, ne derler ayna olduğunu görün. Etinizi açmışsınız. Böyle bildiğiniz göğüs kafesinizi açmışsınız. İçeriden ayna çıkmış. Şimdi burada diyorsunuz ki kendime bir ayna tutuyorum. Ben e, bu aynanın içinden çıkıp kendi benliğimde ne olduğumu biliyorum. Çünkü karşımdaki aynaya baktığımda içimdeki şeyi görebiliyorum diyorsun sevgili dostum. Ben kendimi hükmedebiliyorum. Ben ne olduğumu biliyorum. Nereden geldiğimi biliyorum. Bu hayattaki amacımı biliyorum. Fakat başkalarına da bunu göstermeye çalışıyorsunuz. Bak ben içimde bunu yaşıyorum. Sen bunu gör diyorsunuz sevgili dostum. İçini açmaya çalışıyorsun. Fakat işte çok fazla birilerine kendinizi ispat etmek onların canını sıkabilir ya da şöyle durum olabilir. Sizden uzaklaşmalarını sağlayabilir. Çünkü çok fazla içinizi dökmek gizemliliğinizi de düşürür ve insanlar artık sizin gizeminizin olmadığını düşünerek artık sizden uzaklaşmaya başlar. Bu eşler için de geçerlidir. O yüzden biraz gizemli davranmanız gerekiyor sevgili dostlarım karşınızdaki insana ki bırakın onlar sizi çözsün. Onlar sizi çözdükçe de değeriniz artsın. Durumlar böyledir. Psikolo- psikolojide biraz ters tepki yapmanız gerekiyor sevgili e, terazi burçları. Şimdi Hinduizm'de onların değişik bir meditasyonları vardır. Hinduizm'de insanlar e, ayaklarını bağdaş kurarlar. E, hani yogada yapılan gibi zaten e, Hinduizmin e, yapmış olduğu meditasyonlardan da esinlenerek bir yoga stili vardır. İşte burada e, ellerinizi böyle kavuşturmuş dizlerinize doğru gelmiş ve havalanıyorsunuz sevgili dostlarım. O meşhur e, Hinduların yapmış olduğu şey, hani Budist, e, Buda e, şeyinin temsilcilerini yapmış olduğu o meşhur hareketi aklınıza getirin sevgili dostlarım. Burada başınızın üzerinde bir meşalenin yanması inşallah sabrettiğiniz konularda hayırlara vesile olacağını gösteriyor sevgili dostlarım. Yani bana burada diyor ki sabrettiğin, e, neyin cefasını çektiğin şeyler varsa onların artık sefasını sürme vakti gelmiştir diyor sevgili teraziler. Sakın olumsuz yorumlamalar yapmayın. Bakın arkadaşlar, dün mesela Başak Burcu'na baktım. Dedim ki bu yıl sizin yılınız olabilir. Yani altına bakıyorum, diyorlar ki daha gelmedi böyle bir şey, işte yıl bitiyor şöyle de böyle de. Arkadaşlar e, ben size Diana'nın, Diana Cooper'ın bir tane e, şeyini sundum, formülünü sundum. Kafanızda imgelediğiniz şeyleri hayata geçirebilmeniz için onu oldu gibi düşünmeniz gerekiyor. Öyle yaparsanız beyniniz size bunu oldurmaya çalışır. Ve her bir seferde baktığınız her alanda yüklediğiniz enerjiyi görürsünüz. O yüzden lütfen evrene gönderdiğiniz enerjilere dikkat edin ve kendiniz, önce kendinize sunacağınız enerjilere dikkat etmeniz gerekiyor sevgili dostlarım. Hadi bakalım, şimdi devam ediyorum. O yüzden hiçbir şey olmaz demiyorsunuz. Arkadaşlar şimdi eskilerde prenslerin giydiği bir kıyafetler vardı. Çizgili e, altı şalvar gibi üstünde kocaman çizmeler. Bizde de ağaların giydiği tarzda, eskiden köy ağalarının giydiği tarzda bir kıyafet vardı. Aynı o şekilde e, bir şalvar, altında da bir çizme çektiğinizi görüyorum. Şimdi e, şalvar olması bir bolluk gösteriyor ama bolluğa temsil edebilmeniz için biraz darlıktan geçmeniz gerekiyor. Şimdi ne demek istiyorum? E, zaman içerisinde bir şeylerin zorluğunu görmeden bolluğa geçemezsiniz. Mesela biz e, küçükken ben e, gecekonduda yaşardım. İnanın gecekondunun e, pencereleri bile yoktu o zaman. E, anne, annemler e, böyle bir gecekondunun pencerelerine naylon gelmişlerdi. Biz işte o süreçten geçtik, biliyor musunuz? E, o süreçten geçtik ve çok şükür şu an Türkiye'de, hatta dünyada e, hizmet eden bir sektöre sahibiz ve o fabrikayı çalıştırmaya çalışıyoruz. Yani düşünün nereden nereye geldiğimi biliyorum. O yüzden siz de İnşallah darlık zamandan bolluk zamanı doğru bir adım atacaksınız diyor burada. İnşallah terazi burçlarında böyle güzel şeylerde olmasını ister ve dilerim inşallah diyelim. Hadi bakalım. Şimdi bir de tabağıma bakmak istiyorum sevgili dostlarım. Şöyle tabağımı da sizin için yorumlamak istiyorum. Gösterelim bakalım. Hadi bakalım. Bu arada ne dedik video başında? Kanalımıza abone olmayı, videolara yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Hadi bakalım. Şimdi ben çayımı koydum. Arada bir çayımı içiyorum. Çünkü boğazım biraz ağrıyor arkadaşlar. Baş ağrım da var. Kusura bakmayın lütfen. Ee, bir hastamız var. Onunla alakalı ilgileniyoruz. Ee, o yüzden biraz böyle e, olumsuz enerjiler içerisindeyim ama sizlere en olumlu kısımlarını yansıtmaya çalışıyorum. Allah herkese şifa versin diyelim. Ee, Allah kimseye derdinin dermanını bulamayacağı yükler yüklemesin inşallah diyelim. Hadi bakalım. Evet, şimdi gördük değil mi arkadaşlar? Bakın şurada bekleyen bir adamı gördünüz mü? Vücuduna bir yılanın sarmaladığını görüyorsunuz burada. Kişi erkek ama saçının uzun olduğunu görüyorsunuz. Olabilir. Bu da bir stildir. Ee, şimdi bunları bir yorumlayalım. Hadi bakalım. Çok değişik. Eski Mısır'da da böyle e, bu tarzda şeyler vardı. E, şu an böyle e, Mısır'daki o görsel şeyleri inceliyorum, işaretleri. Onlara bakaraktan e, kendimce de kendimi uyarlamaya çalışıyorum. Geçmiş tarihçinin e, işaretlerini, işaret dillerini öğreneyim ki size daha iyi bir hizmet sunmaya çalışayım. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi e, gerçekten bildiğiniz gibi böyle Mısır'daki o insanları anımsatan, o hani insanları mumyaladıkları bir e, şey vardır, tabut vardır biliyorsunuz ki. O tabutun üzerindeki simge var ya, aynen bildiğiniz o çıkmış ya. Resmen o çıkmış yani. Burada sevgili dostlarım, e, gizemliliğiniz evet olacak. E, ve şöyle bir şey var, sanki herkes peşinize düşecek. Şimdi nasıl böyle insanlar e, mumya bulacak diye arkeolojiler, arkeologlar e, şey yapıyorlar, araştırmalar yapıyorlar böyle derinlemesine. Aynen o şekilde birçok insanın üzerinize düşeceğini, böyle kendinizi değerli hissedeceğiniz, her insanın sizin lafınızı dinlediği, hatta çoğu insanın sizden hoşlandığını bile şu zaman içerisinde görebilirsiniz. Dişil ve eril enerjinizin artacağı bir süre içerisine geçeceksiniz. Ekim ayı sizin için bu denli bir e, enerjisel anlamda verimli olacağını gösteriyor sevgili dostlarım. Hadi bakalım. Bir de arkadaşlar burada kırılmış dallar görüyorum. Ee, çok fazla dallarınız kırılmış olabilir. Üzüntülerinizi yaşamış olabilirsiniz. Ama burada asıl iş e, öyle ki burada arkadaşlar denize doğru, göle doğru yansıyan görüntüye bakıyorsunuz. Bir dalın e, gölgesinin, e, pardon yansımasının e, su yüzeyinde gördüğünüzde kırık bir şekilde görülür. İşte siz üzüntülü tarafa bakıyorsunuz. Halbuki gerçekten E, şeye baksanız, dala baksanız dalın kırık olmadığını göreceksiniz. Yani o yüzden üzüntülerinizi içerinizde sürekli büyüterek kendinizde problemler yaratmayın. Bu size hastalık olarak da geri döner. Lütfen psikolojinizi korumaya çalışın sevgili dostlarım. Hani ne derler, aklına mukayyet ol. Yani o yüzden sevgili dostlarım üzüntülü şeylere odaklanmamakta fayda var. Siz kırılan e, ama halbuki gerçekte kırılmamış bir dalın yansıma görüntüsüne bakmaktansa gerçeklere odaklanmanız size daha iyi bir şekilde gelecektir ve gerçeği bilmek Daha az kırıcı olur. Hadi bakalım. Ee, evet sevgili dostum, isminde veya soy isminde Fransa'nın F'si varsa arkadaşlar. Şimdi burada diyor ki e, vücudunuz keçi ama pardon ayaklarınız keçi ama vücudunuzun e, bir insan silüetinde olduğunu görüyorum. İsminde veya soy isminde Fransa'nın F'si varsa sevgili dostum sana söylüyorum. E, burada e, inatçılığı bırakman gerekiyor diyor. Şimdi keçi bize inatçılığı gösterir sevgili dostlarım. İpe gelmez, iflah olmaz, oyun bozan tarzında bir şekilde e, işaret e, açıklaması vardır. İşte burada sevgili dostum diyor ki lütfen inatçılık yapma. Bazı konularda çok fazla inat ediyorsun ama inat edersen elinden bazı şeyleri de kaybedebilirsin. O yüzden lütfen olabildiğince inatçılığı bırakman gerekiyor diyor burada. Ve ayrıca sevgili dostum o kadar güzel duruyorsun ki Elif gibi dimdik duruyorsun. Çok güzel. Çoğu şeye dimdik duruyorum. Hiçbir şekilde boynum eğri değil. Çünkü benim alnım ak diyorsun. Ne olursa olsun, hayatıma ne olumsuz enerji gelirse gelsin, ben bir şekilde bunun üstesinden geleceğim. Hayatımdaki kötü şeyleri hayatımdan kovacağım diyorsun sevgili dostum. Çok güzel dimdik olman harika. İnşallah e, tüm güzellikler seninle olsun. Şimdi bir de ne yapacağız? Tarot kartlarımı da açmak istiyorum senin için. Hangi kartlardan başlayalım bakalım. Şurada, şurada e, hissi tercüman kartımla başlamak istiyorum. Şöyle gösterelim bakalım. Hadi bakalım. Niyetlenebilirsiniz. Tekrardan niyetlerinizi söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Hadi bakalım bakalım. Şimdi şimdi evet. Arkadaşlar bir yer değişikliği yapabilirsiniz. Hane değişikliği, iş değişikliği, taşınma hayal ettiğiniz veya hayatta olma arzusu içerisinde olduğunuz bir yere gidebilirsiniz. Bu size, size nasıl gelecek diye sorarsanız bu size iyi gelecek. Bakın güneş kartım çıktı. Güneş kartımın anlamı nedir biliyor musunuz sevgili dostum? İyileşmek, karanlıkların artık aydınlığa gideceği. Demek ki bu yer değişikliği size gayet güzel gelecek, iyi gelecek. O yüzden bir an önce yer değişikliği yapın. Ve arkadaşlar matruşka gibisiniz sevgili dostlarım. Şimdi matruşkanın anlamı içinizden farklı terazi burçlarının da çıkması. Yani sadece biz hep deriz ya ikizler burcu bambaşkadır. Bu arada terazi burcu ikizler burcuyla çok güzel anlaşır. Ee, hani ikizler burcu gibi böyle içinden farklı bir ikizler çıkıyor deriz ya, böyle bambaşka ikizler vardır. Aslına bakarsan terazi burcu da böyledir. İçinizden bambaşka şeyler de çıkıyordur ve geçmişten getirdiğiniz şeyler de var. Sürekli geçmişe odaklanmış gibi görüyorum sizi. O yüzden atalarınızdan kalma, hepimizin atalarımızdan taşıdığı şeyler vardır. Mesela e, Türkiye'de çok garip bir e, kadın görmüştüm. Türkiye'de e, ne derler böyle siyahi bir e, kişi görmüştük. Fakat neticede kendisi neydi? Türktü. Öz ve öz Türktü. Yani şimdi Türkler normalde beyaz varlıklar ya da buğday tenli insanlar oldukları için biraz böyle siyahi insan farklı olarak kaçıyor. Ama ne? Atalarının ya, e, genini taşıdığı için tek ailenin siyasi şey e, siyahi <laughs> özür dilerim siyahi kadını o olarak çıkmış. Araştırın göreceksiniz, çok şaşırtıcı. E, o yüzden bazen böyle atalarımızın taşıdığı şeyler vardır ya da İslamiyet'te de böyle e, bazı konular olur. İnsanın peşinde bazı varlıklar olur. Hep böyle atalarından gelmiştir falan diye insanlara söylerler. Fakat böyle bir şey yoktur neticede. Ee, ama burada diyor ki sizin de atalarınızdan taşıdığınız bir şey var. Kendi benliğiniz içinde farklılıklar işte. Bu sizin atalarınızdan gelen bir şey gibi. Hadi bakalım devam edelim. Bu konuda çok durduk. Şimdi dişil enerjiniz artmış. E, dişil enerjiler artıyor demiştik sevgili dostlarım. O yüzden sevgili terazi burcu kadınlarına söylüyorum. İnşallah dişil enerjileriniz yükselecek, doğurganlıklarınız gelecek. Fincanımızda çıktı, kartımızda da aynen o şekilde çıktı. Talep etme karşısında eyleme geçirme, yani belki çocuk kararı alabilirsiniz. Hadi çocuğumuz olsun diyebilirsiniz. Bu konuda kararlar alıp bunun tedavi içerisinde olabilirsiniz. Devam ediyoruz sevgili dostum. Kelebek çok güzel bir karttır. Artık olgunlaşıyor ve dönüşüme giriyorsun sevgili dostum. Hayatında ciddi anlamda değişimler gerçekleşecek diyor. Sen artık değişmek istediğin için zaten terazi burcu bir şeyi istemezse onda inat eder. Ee, neticesinde yine hani e, vicdanen e, onu yapmak ister ama şöyle bir şey, ona istediğini direttiğinizde, isteklerinizi direttiğinizde terazi burcuna yap, yaptıramazsınız. Onun sadece vicdanıyla alakalıdır. Vicdanına seslenirseniz o zaman değişmek ister. Şimdi hadi bakalım yin yang çıktı. Çok güzel teorilerden bir tanesi. Ben de hayatımda en çok sevdiğim teoriden bir tanesidir. Şimdi yin yang teorisi her iyiliğin içerisinde bir kötülük, her kötülüğün içerisinde bir iyilik e, ismini barındıran bir teoridir. Yani e, her şeye iyi neticelere inandırmamız gerekir. Her şerde bir hayır vardır, her hayırda bir şer vardır kısmını da kendi uyarlamamıza göre almamız gerekiyor. Şimdi yani bir kötülük yaşadıysak onun içinde iyiliğe de odaklanmamız gerekiyor. Ya da iyi şeylerin içerisinde kötü şeyler de olabilir. Bunların bilincinde olmamız gerektiğini söylüyor ve sevgili dostlar, enerjisel uyum sağlamaya başlayacaksınız. İstikrarlısınız ve her şeyi dengede tutmak için bir çaba harcıyorsunuz. O yüzden hayat size ne getirecek? Tabii ki tekerrür getirecek sevgili dostlarım. Bir de işte bu da diyor ki bazı şeyler olmadıysa tekrar başa saracaksın ve tekrar ayağa kalkıp tekrardan yeni şeylere odaklanacaksın. Ve sonucunda ne olacak? Artık direksiyonun başına geçeceksin. Çünkü bu hayatın direksiyonu Senin elindeydi ve sen artık bu hayatın direksiyonun eline geçecek ve kaderine yön vermek isteyeceksin sevgili dostum. Ve sana şöyle bir de e, işaret kartlarımı açmak istiyorum. İşaret kartlarım en güzel kartlardan bir tanesidir. En çok uyumlandığım kartlardan bir tanesidir. Hadi bakalım sana bu uyum içerisinde ne çıkaracak onu da gösterelim. Şu an yağmur yağacak herhalde. Dışarıya bakıyorum. Hava bayağı karanlık. Ee, hadi bakalım kahvenizi alın, yağmur izleyin vallahi. Çamaşırları toplayacağım diye kendinizi heba etmeyin. Hemen çamaşırlarınızı toplayın. Ee, şöyle bir de kahvenizi alın. Yağmur karşısında geçin. Şöyle bir rahmetin e, önünde bir kahve için kendinizi ferahlatın. Hadi bakalım ilk kartı seçtim. İlk kartımda detaylar ve sırlar var. Çok ilginç. Her şeyi bilemezsin ve bilmemelisin de. Karşındakine sürekli güvenilmez biri gibi davranmaktan vazgeçmen gerekiyor. Yaradan'dan sadece senin için faydalı olanı bilmeyi iste ve detaylara, detaylarda boğulmayı bırakman gerekir. Bütüne bak ve yolunda ilerle. İhtiyacın olan sırlar zaten sana verilecektir. Bir şeye odaklandığınızda o şey size gelmez sevgili dostlarım. Öyle ki arkadaşlar şimdi şöyledir. Mesela birini seviyorsunuz ya da birinden hoşlanıyorsunuz. Onun üzerine sürekli e, düştüğünüzü e, düştüğünüzde o kişiye ters tepki verecektir ve o kişi sizi çok çabuk elde edebileceğini bildiği için size gelmeyecektir. O yüzden o kişiyi ne zaman bırakırsanız o kişi size dönecektir. O yüzden bir şeylere odaklanmak e, ve ona sürekli olacak ama niye olmadı diye e, peşine düşmek ne olur size getirmez. O yüzden bazı şeyleri unutacaksınız ki yolunuza gittiğinizde o şey size karşılığını verecektir. Ve gün ışığı kartım çok güzel. Güneş yaşamın kaynağı. Sen de güneş gibi ol. O geceye aldırmaz ve her gün yeniden parlayarak doğmaktan vazgeçmez. Yaşama sevincini diri tut. Her gün yeniden başlangıç değil mi? Kıyamete kadar tabii ki. Yani burada bize diyor ki güneş doğmaktan asla vazgeçmez. O yüzden sen batışını aldırma. Her yeni bir gün sana yeni şeyler katacaktır. Çok güzel bir karttır. Ve son kartımı seçiyorum. Sadakat kartım seninle. Ee, üçlü rakamlar çok çıktı. Hayret ettim. Ee, şimdi sadakat o yokken bile yanındaymış gibi sevgiyi korumaktan geçer. Güven duygunu diri tut. Emin olmadığın konular için huzurunu bozma, akışına kal. Yani sana diyor ki emin olmadığın, e, acaba bu böyle mi diye düşündüğün şeyler aslında yersiz çıkabilir. O yüzden bu şeylere odaklanman sana Neyi getirir sevgili dostlarım? Huzursuzluğu getirir. O yüzden huzurlu olman için detaylara takılmayacağız. Hadi bakalım göreceğiz hep beraber nasıl olacak. İnşallah terazi burcu için her şey güzelliklerle olsun diye dileyelim. Çok teşekkür ediyorum sevgili dostum, beni sabır ve güzelliklerle dinlediğin için. İnşallah yepyeni videolarla seninle tekrardan görüşeceğiz. Nerede? Tabii ki Fal Hanem'de görüşmek dileğiyle diyerekten hoşça kal ve güzelliklerle kal.